Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. bir ve bir Eyyubilere karşı tapınak şövalyeleri olarak oynayacağız. Selamünaleyküm biraderlerim, başlayalım. Şöyle devam edelim. Köşeden.
Mandement.
Şuradan in abi.
Escolto.
Tamam abi, oradan bir şey çıkmadı.
Ubi vado. Exploro. Che? Ma sono. What? Ok. Me? Capio. Escolto. Spero. Escolto. Mandes. Kerte.
Çok güzel yakaladım. Yediremedik. Keşke biraz daha girmesini bekleseydik.
Mandes. Si. Exploro.
Şuradan devam abi. W ile geçeceğiz ilkini. Adam mekan nere acaba ya? Şuradır herhalde. Aynen öyle. Şu telefona bakarken şuradan bir W atalım.
Exploro. Escolto. Parat. Cavallo. Exploro.
Si.
Yavaştan oduna kaymaya başladı. Şurayı da alsaydık. Şurayı alalım abi önden. Aslında burada ikinci çağda toplama hızı arttığı için çağ binasını atladıktan sonra tamamen oduna kayacaktım. Daha tatlı olurdu. Geçen öyle düşündüm ama merkezde koyun kalmadığı için kalmadı diye tahmin ediyorum. Aynen son birim altı sekiz en fazla. Bak bir tane geride varmış. Kalmadığı için erken gittim. Ama öyle düşünüyordum. Onu söyleyeyim yani. Şimdi odun araştırması daha az odun topladığı için şu anda daha az odun topluyor mesela. O şekilde yapmak daha uygun diye düşünüyorum. En azından açılışta öyle. Tamam mı? Çek abi oraya. Geleni ete verdik şimdi. O et beni bayağı bir götürür. Mezara kadar götürür. Herif daha geçmedi. Herife bir ahır atak şuraya. Ahır, ahır atak, okçu atak, demirci atak. Oh yeah, oh yeah. O şimdi askeri geçse beleş deve verecek. Ona geçen öyle oldu. Bayağı bir. Bu arada bir v bir'de de Eyyubi geliyor yani ha. Eyyubi gelmeye başladı bir v bir'de. Almayalım abi Eyyubi sizin olsun. Şu aradan bir sızsın bakalım. Şu araya da bir ev atalım iç kısma doğru. Ne yaptın abi sen? Şey geçti herhalde bu. Kültür geçti sanki, bir deve gördüm orada. He, öyle gördüm. Atabey Matabey muhabbeti var onda. Ne ya bu? Aynen öyle yapmış. Kültür geçmiş. Kulesini atıyor. Tacize izin vermeyecek gibi. Aslında iptal et. İptal et. Gerek yok. Okçu atalım bir tane. Şunu bir gönderelim abi. Yavaştan attı da basalım yani, olur ne olmaz. Ne çabuk çıktı lan, helal olsun.
Si. Dutzo di te.
Kardeşim sizi merkeze alalım.
Cursor obeya. Qued me. Si somes. Espero Andes paratus et promptus.
İki numarayla bir odunluğun çeyizliğini orayı bir odunluğu bir taciz edelim.
Qued mandes? Quod orden, cavallo.
Şu aradan şu, oradan girersek biraz darbe yeriz ama
Si, comprendo.
çok yakın olmuş ya.
Hoc me mandes.
Maksat kışkırtmak ya. Bir şey yapabileceğimizden değil de. Yukarıdan bir daha bir deneyelim.
Momente si est. Obeio. Vado quito.
Bak bize izin vermez pek oraya da. Hızlı üç yapacak gibi duruyor şu an. Herif öyle yapacak herif.
Qued labour?
Ama biraz uzak oldu.
Materia. Parats por laborar.
Onun bokunu çekeriz yoksa.
Paratus et cavallo. Obeio.
Kaç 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 kaç. Oo, can fulleme gelmiş abi. O biraz sıkıntı.
Haien Sofrados! Deus ei!
Kaç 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 kaç.
Que mandes?
Kaç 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 kaç.
Archer, in avant! Qued orden? Sagita in entendo. Parate archiers, fade archier,
Yok mu lan bir şey?
Audiens, Deus ei!
Şunu alırız abi.
Cursor obeyans. Preparate archiers!
Helal. Güzel. bir sıfır öndeyiz.
Caval parat.
İlk kanı biz döktük.
En le camps. Qued mandes?
Öncü kardeşim şuraları bir aç. Öncü kardeşim şöyle şu köşeden bir gir bakalım. Herif atlayacak gibi duruyor. Biz de yavaştan atlasak iyi olur aslında.
Qued mandes? Parat? Entendo.
üç numarayı. O şimdi atlı da yapmak zorunda kalacak.
Paratus me mandes.
Tabii.
In avant, archier!
Şu aradan taciz yapabiliriz. Arbaletten geçelim abi Cenevizli'yle.
Obedio. Espero tum chevalier. Sagita in arc!
Ha bak at, atlı atmaya başladı.
Vado quitos. Hoc est. Parat? Bene, bene. Archier, in avant. Espero tum sperans gloria. Colones, Paiti.
Orayı iyi, atlı da iyi.
Espero tum andement. En le camps. Qued orden? Secund mandement. En linea equites.
Altıncının sayısını biraz arttıralım abi.
Li,
Aslında şuradan bir koçbaşı atıp yavaştan işi bitirmeye gitsek güzel olabilir.
Besoin à faire?
Şurayı bir abi beş ile altı ile yedi ile. Biraz beklemeye ihtiyacım var galiba. Şu dört kişiyi bir iki numarayla bir sağlayalım. Oo, ne ara bastın lan o kadar orada.
Chevalier, c'est le temps d'advancière, messieurs.
Bizi görüyordur da orada şimdi.
Gefaut Oyetz vor vos serv.
Oil. Manans, manans. Nos devons salaire.
Oil, ome V drei.
Homme
Erkek gibi ordum var, erkek.
Compagnon. Retrayez vos
Çok kapandım be kardeşim ya. Aha, yakaladım yere bak. Onu yakalatmayacaktın kardeş. Çek geri, çek geri, çek geri, çek, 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 çek. <coughs> Pardon beyler. Eyvi de fena ha. Atlar yok oldu amına koyayım. Neyse, alabildiğimiz kadar mızrak alırız, dengeyi sağlarız. Yok ya, biter gibi. Şuradan bir de altını bir daha gıdıklayalım. Gel abi merkeze doğru.
Cenevizi var ya, onun ağzına sıçar ha. Harbi diyorum, ağzına sıçar.
Que faut-il donc?
Aïe, Mestier de mouet, que faut-il donc besoigner?
Advertence.
Bu ara biz bayağı bir köylü basmayı geciktirmişiz abi. Fazla olmamakla birlikte bir dört beş saniye, dört beş dakika değildir herhalde, yok. O kadar oynamadık çünkü oyunu.
Oyez, tous demande. Si, comme volez.
Şu altına biraz yüklenelim.
Oyez, les lorsque votre salaire.
Geride de bir, iki, üç,
Giovanni, oyez,
şöyle üçünü de şöyle alalım abi.
Vestiaire de mouet.
Tamam. Altına, gerisi oduna gitsin bakalım. Şöyle basmaya devam.
Manuel Atsubi.
Hafif karışık bir ordu.
Besoigne nous attend. Manance. Besoigne à faire? Advertence devant.
Bayez mouet besoin.
On me faut trahir. Lors bâti.
Şimdi bu küçücük ordu ama adam da güçlü lan. E iyi bir bize gelince güçsüzleşiyor herhalde, anasını satayım.
Où dois-je
Şu, şurayı ne yaptı acaba oraya bir?
Prestus si comme vos voldrez.
Ya fulleme olmalı ya. Fulleme işi var ya.
Fautrai.
Şunu alırsak yolda. O büyük ihtimal şeye doğru yanaşıyor. Lan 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 lan. Kaçırdık abi onu. Gel abi, ağır atlı var bende, gel. Ne yiyecekmiş be anasını satayım ya.
Reste pour la déguerpissance, Manance. En besoin, besoin après.
Yani herif oynamıyor Allah'tan. Ekonomi geçti. Ne çok mızrak var lan adamda.
Manuel
Bas Cenevizli'yi. İki dakika daha müsaade et kardeşim.
Si vais exploiter.
Şuradan Allah'tan adam tacize gelmiyor abi. Altınla et yer değiştirdi şu an.
Advertens tous non. Allons satrestus.
Longtemps
Que fauti donc besoigner?
Oil, Nestiodemwe. Oil, Nestiodemwe.
E, yapsak iyiydi ya bir tane. İmam papaz. Şimdi yeni yeni bak doğurmaya başladı etin götü. Canı yarımış yakala abi onu da. İyi, üç köylü aldık. Adam gelene kadar.
En besoin. Que faut-il donc besoigner?
Oyez les ordres. Oi, messire de moi.
Yavaştan gidelim ya. Gidelim de neyle yıkacağız orayı?
En besoin.
Koçbaşı falan lazım bize abi.
Que faut-il donc besoin?
En besoin.
Biraz da fullemek lazım orayı.
Oyez simplement.
Şuraya bir kale atarsak şuraya. Oradan da yukarıya yardıracağız.
Ome fa.
Oyez, lors devant nos salaires.
Oyez
Çok zahmetli bir ulus ya. Onu yap, bunu yap, çart yap, çurt yap. Yani cidden zahmetli bir ulus yani.
À votre commandement.
Nostia lores.
Altına buraya abi. Bir kısmı da burada abi. Allah'tan adam haritayı gezmiyor. Şununla iki dikkat dağıtalım. Şuradan dikkat dağılır. Et iyi oturdu. Et iyi oturdu. Ama bu sadece ekonomi yapıyor herhalde. Bizim eski oynadığımız gibi oynuyor. Tamam, bir bir yettiği kadar. İyi de büyüdü yani ha. Çık abi buradan. Birini de böyle al abi. Eko eko eko. Nerede patlayacak la bu adam? Gel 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 gel. Çok güzel zamanlama. Gel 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 gel. Hadi hadi. Tamam abi, bu saatten sonra kopar.
Arbalestre, acestes vos. La besoin est à ce
Yapıştırak oraya şeyi, katapulta bırak ya.
Me faut trahir?
Ne uğraşacağız ondan bana koyayım. İki saat.
Prest à œuvrer.
Kilise dümdüz ederiz de Beytül Hikmet'te şunu vurduk mu oyunu bitiririz şuradan katapultla.
Oil, mestier de moi.
Oraya değil de şuradan biraz kayak abi şu oduna. Şimdi odun kıymetli oldu.
Advertence tous le monde.
doksana yetmiş altı, yüz yirmi, yüz otuz üç. Oo, iyi geldi. Alırız ya, o kadar da değil ama. Ama sıkıştık anasını.
Gir abi içeriye şimdi. <laughs> Abi bu şeyler efsane Ceneviz ya. Ceneviz efsane bir şey. O yanıcı çok artist bir şey duruyor. Sikecekmiş gibi duruyor. Ama düz atsa daha iyi atar. Yani oynadım mı oynamadım. Onu söyleyeyim yani, bu oyun değil yani. Bu böyle iyi değil yani. Ben sevemedim. Yine de oynamaya çalışıyoruz ama zahmetli. Çok zahmetli işler. Onu yap bunu yap. Herif Hain Kostok bir ara bizden iyiydi yani. Hain Kostok tam hain oynadı. <clears throat> Pardon beyler lan, o kadar eko kasmış. Aslında güzel de eko kasmış da. Biz kasmışız aslında ekoya, baksana. Eko falan o kadar şey toplamış güya bak. altmış yedi köylü altmış iki köylüsü var zirvede. Tek T C oynamış. Relikleri toplamış. Yok abi, adam da güzel oynamış aslında ama olmayınca olmuyor işte. Ulus farkı vardı. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Bir sonraki maçımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.